<laughs> Kız Yaren bu yaştan sonra hiç girmeye miydim ben bu işe ya?
Ay Şehriban ablam yapma yani. Sende de var şimdi bir oynaklık. Ben bilmiyor muyum onu ya?
Var var vallahi. Ben gençken düğünlerde falan şarkı söylerdim. Babam çok kızardı. Kız in aşağı, pavyon karısı mısın sen derdi.
Bilmem mi be ablam ya, bilmem mi ya. Yani şey anlamında ablacığım, şimdi baba dediğin tabii kızan bir organizma. Baba kızar yani.
Aman toprağı bol olsun rahmetlinin. Kalmadı öyle eski pavyonlar be kızım.
Niye öyle diyorsun ablam ya? Var yani tek tük düzgün, güzel böyle... Yani gidenlerin yalancısıyız biz de sonuç olarak da yani gidiyorlar anlatıyorlar. Oradan biliyoruz tabii yani.
Var, var da iyice leş olmuş. Ayağa düşmüş her şey. Beşinci sınıf şarkıcılar boru sesleriyle şarkı söylüyorlarmış.
Of of Şehriban ablam of.
Cemile! Cemile neredesin? Ya Cemile neredesin? Nereye? Ho! Ho! Bak bizim köyde davarlara böylesin. Cemile! Yu- yukarı. Cemile! Ay, acaba bunlar kasayı bu odaya mı sakladılar? <laughs>
Hayati Bey amca.
Karlos Bey evladım.
Şömine yaptırayım mı?
Yok yok.
Niye post gibi yatıyorsun abi bizim evin ortasında?
Ya Carlos'cuğum ben sahiden böyle bir geldim yengeni arıyorum, yengeni arıyorum, yengen hiçbir yerde yok kendileri. Ben de geldim dedim kendi kendime tam da o sırada böyle ikindi okundu muydu? Ben de dedim geldim böyle ikindiyi böyle böyle kılıvereyim dedim.
Yani Allah kabul etsin tabii Hayati Bey amca ama ilk kez böyle bir ikindi görüyorum yani ilk ikindi.
Ya vallahi işte Carlos'cuğum evladım ben demek ki kendimi böyle çok kaptırdıysam böyle lapadanak bir anda düşüvermişim demek ki. İşte bunları da yıkarsan şey olur. Evet ben gideyim de yenge.
Hayati Bey amca, ben yengemi alıp eve götürdüm. İstiyorsan bir de sizin evdeki yatağın altına bak.
Sağ ol canım Carlos'cuğum, canım sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Ben gidip bakayım. Vallahi sen olmazsan sahiden evet. Haydi.
Ne arıyor lan bu adam bizim evde? Yine mektubu araklamanın peşinde mi? Kıllanıyorum senden Hayati. Çok kıllanıyorum.
Yarenim.
Karlos ne yaptın lan kostümleri?
Geldim eve geldim, almaya geldim.
Ha iyi iyi tamam. Ben de Şehriban ablamın saçını yapıyorum. Hadi kapat.
Hayır olmaz, önce sen kapat.
Ay önce sen kapatçılık. Aa, kardeşim tamam. Hadi. Hadi kardeş öptüm. Şehriban ablam.
Ne diyeceğim? Ferdi'nin de kız arkadaşı varmış, hiç bahsetmiyor.
Sen nereden biliyorsun?
E, Serpil enişte demese öğrenmeyecektik.
Vay Ferdi. Doğru mu?
Var bir şeyler işte ya.
Abisi de var mıymış?
Allah Allah. Var tabii bir şeyler ya, olmaz mı? E, hazır yeri gelmişken o zaman ben hediyemi vereyim. Al canım. Şimdi bana bak, bunu en güzel yere asıyorsun, kırılırım.
Ya Serpil'cim ne gerek vardı tatlım?
<laughs> Açsana hadi.
Ay çok merak ettim, neymiş?
Nasıl?
Çok.
Ya bize de göstersene.
Ha, ablam makyajın bitti mi? Hazır mısın?
Bitti bitti. Ay ya çok heyecanlıyım, çok hazırım. Sanki elli yıldır bu anı bekliyorum kız. Kalbim gümbür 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 atıyor benim.
Kız ben senin heyecanını yerim, heyecanını. Hadi ablam şimdi sen hazırsın. Benle Karlos üstümüzü giyinelim. Ben küçükten millete haber veriyorum.
Tamam.
Şşt, Ferder tayfası. Oğlum Şehriban ablam hazır gibi. Hadi başlayın aşağıya hadi.
Tamam Yaren geliyoruz.
Acele edin lan azıcık.
E, ben içeri gidip yardım edeyim. Serpil gelsene sen de benimle. Gel.
Ben de muhtara haber verdim. Hadi görüşürüz.
Gel gel gel.
Ya bu annem yine neyin peşinde ya?
Derya dur. Biri diyor ailesiyle oturuyor, öbürü diyor abim abi. Hiçbir şey anlamadım. Ne karıştırıyorsun sen ya?
Serpil bak gerçekten sana her şeyi uzun uzun anlatacağım. Ama ne olursun şimdi beni seviyorsan git.
İyice aptal ettin beni ha. Vallahi kızım kafam allak bullak oldu. Üf, neyse kötü bir şey var mı onu söyle.
Yok vallahi yok. Ama çok karışık her şey. Şimdi anlatamam ki ben sana. Ben seni arayacağım vallahi.
Tamam ararsın, eminim ararsın.
Hadi.
İyi gidiyorum ben.
Dur. Hediye çok güzel. Bak. Çok teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Ara beni ha.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?